Merhabalar, bu videoda sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nde jeotermal enerjiden bahsedeceğim. Kuzey Amerika'da nihai enerji tüketiminde doğalgaz, kömür ve nükleer santraller tüm enerji kaynakları arasında yüzde yetmiş dokuzluk bir kullanım oranına sahipken modern yenilenebilir enerji kaynaklarının payı yüzde on iki nokta dört olup iki bin yılından günümüze yüzde yetmişlik bir büyüme oranına sahiptir. Kullanılan yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde hidroelektrik yüzde kırk dokuz, rüzgar yüzde otuz dört, güneş yüzde on dört buçuk ve jeotermal ortalama yüzde üçlük bir dilime sahip ve altmış jeotermal enerji santrali Nevada, Hawaii, Idaho, Utah ve Kaliforniya'da bulunmaktadır. iki bin yirmi üç itibariyle üç bin dokuz yüz megawatt kurulu jeotermal kapasite ile Kuzey Amerika, dünya jeotermal kapasite toplamının yaklaşık yüzde yirmi beşi ile dünya lideri olmaya devam etmektedir. Güney Amerika'da ise Şili, seksen üç megawattlık bir kurulu güç ile sıralamada oldukça gerilerdedir. Kıta olarak ele alındığında dört bin altı yüz yetmiş bir megawattlık bir kurulu güce sahip olan Amerika Birleşik Devletleri'nin jeotermal santrallerden elektrik üretimi yirmi sekiz bin yedi yüz gigawatt'tır. Doğrudan kullanımlar arasında havuz ve kaplıcaların ısıtılması, sera ve su ürünleri yetiştiriciliği tesisleri, alan ve bölgesel ısıtma, kar eritme, tarımsal kurutma, endüstriyel uygulamalar ve toprak kaynaklı ısı pompaları yer almaktadır. Çoğu uygulamada kırk ile yüz derece aralığında jeotermal akışkanlar kullanılmaktadır. En büyük uygulama ısı pompalarıdır ve bunu balık yetiştiriciliği ve yüzme havuzu ısıtması takip etmektedir. Kuzey ve Güney Amerika'da toplam dört yüz altmış dokuz alanda altı yüz on altı megawatt termallik ısıtma uygulaması yapılmaktadır. Bu alanların yüz on üç megawatt termali otel, spa, yüz kırk iki megawatt termali balık yetiştiriciliği, iki yüz yirmi bir virgül elli beş megawatt termali alan ısıtma, doksan altı virgül doksan bir megawatt termali sera ve otuz yedi virgül seksen dört megawattı endüstri alanlarında kullanılmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde bölgesel ısıtma sistemlerinin tarihi bin sekiz yüz elli üç yılına kadar uzansa da bu erken teknolojik ilerlemeye rağmen bugün evlerin yüzde sıfır virgül sıfır birinden azı jeotermal suları kullanarak ısıtılıyor. on yıl önce jeotermal ısıtmanın temellerini başlatan Çin ise şu anda dünyanın en büyük jeotermal bölge ısıtma sistemine sahip.
Jeotermal kaynaklardan lityum eldesine bakıldığında ise Enerji Bakanlığı tarafından yapılan araştırmaya göre Kaliforniya, Salton Sea'de yılda altı yüz bin tona kadar lityum üretebilme potansiyeli bulunduğu, ülkenin şu anda kullandığından daha fazla lityum miktarına tekabül ettiği ve üretim durumunda yılda yedi nokta iki milyar dolarlık bir getiriye sahip olunacağı ifade ediliyor. Ancak çalışmalar henüz proje aşamasında. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.